Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün sizinle bir okuma gerçekleştireceğiz. Bu okumada e, boğa burçlarıyla başlıyorum. E, toprak grubuyla devam edeceğim. Yani boğa, başak, oğlak şeklinde devam edeceğim. Alev destemdeki kartlarımı düzelttikten sonra başlayacağım. Bu arada hatırlatmalarımı yapayım arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Çünkü bir emek gösteriyoruz burada, bir adım atıyoruz, e, kendi hayatımızla yani bir kenara koyuyoruz arkadaşlar. Burada video çekiyoruz. Bu sadece dokuz on dakikalık bir video olmuyor. Editiydi, işte paylaşımıydı, yüklemesiydi vesaire ve kendi günlük hayatımızı da devam ettirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla sizden tek istediğim sadece bir beğeni ve bunu yapabileceğinizi düşünüyorum. Bu konuda bana yardımcı olursanız, kanalımı büyütmeme yardımcı olursanız, abone olarak daha çok kişiye ulaşmamı sağlarsanız çok memnun olurum. Bunları da söylemiş olayım. Şimdi alev destesiyle boğalar için, boğalar ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarım için bir okuma gerçekleştireceğim. İlk kartım vazgeçmek. Şimdi arkadaşlar, hayatındaki kişi, aklındaki kişi bir konuyu, bir olayı artık vazgeçmek üzere, vazgeçmiş ya da bir olayın üstünü kapatmaya çalışıyor. Bu seninle ilgilidir belki ya da sen artık bu insanla bir iletişim kurmak istemiyorsundur. Yani bir şeylerden vazgeçme enerjisi içerisinde olduğunuzu görüyorum. Alıştığınız ya da bağlandığınız bir durumu artık bırakmak istiyorsunuz. Bir şeyi artık istemediğinizi görüyorum ve bu ilişkiye dair belki de güveniniz zedelendi. Hani belki de e, ya ben artık bu ilişkiyi istemiyorum, bu ilişkiden vazgeçtim dediğiniz bir durumla karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Şimdi ikinci kartımı çekiyorum. Şefkat. Şimdi boğalar ve yükselen boğaların alev destesinde birinci kartımız vazgeçmek, ikinci kartımız şefkat. Bunlar ne anlama geliyor? Bir tane ilişki var ortada ve sen bu ilişkiden belki de vazgeçme enerjisi içerisindesin. Ama şöyle söyleyeyim, şefkat kartıyla beraber de bu insanı çok sevdiğini görüyorum. Aslında bence bu hafta, yani bu videoyu izledikten sonraki bir haftalık süre içerisinde e, sana direndiğin bir konu, konuyla alakalı, bir ilişkiyle alakalı vazgeçme enerjisinde olduğunu ya da vazgeçmen gereken şeyleri artık bıraktığını söylüyor. Hani burada direndiğin bir durum var, böyle ipleri artık sıkı sıkı tutuyorsun ve diyorsun ki ya Ben bu yorumla, ben bu ilişkiyle, ben bu durumla ilgili e, direnebileceğim kadar direndim ve artık bırakmam gerekiyor diyorsun. Vazgeçme kartıyla beraber seni yoran, e, seni sürekli aynı döngüye hapseden bir şeyle özgün, e, özgünleşme, yani yalnızlaşma, tek kalma, ben buradayım deme hissiyatı içerisinde olduğunu görüyorum. Artık özgürleşme zamanı geliyor ve bu bir ilişki olabilir, bir alışkanlık olabilir. E, ya da böyle artık seni büyütmeyen bir şeyler olabilir. Ya bana iyi gelmiyorsun kardeşim diyeceğim bir durum. Şimdi boğa enerjisi zaten toprak grubudur. Olgun bir durumdur arkadaşlar. Boğa enerjisi genelde böyle olduğu şeye tutunur. Sevdiği şeyleri kolay kolay bırakmaz. Ama bu kart sana ne diyor biliyor musun? Bıraktığında kaybetmiyorsun. Aslında kendini kurtarıyorsun. Belki bu ilişkiden gitmek, çıkmak, ayrılmak. Belki bu iş yerini bıraktın, belki bu ilişkiyi bıraktın, hani bilemiyorum. Ee, vazgeçmen gerektiğini söylüyor. Şimdi şefkat kartı, ikinci kartımız. Ee, biraz vazgeçme enerjisini de yumuşatan bir kalp, e, bir kart olarak karşımıza çıkıyor. Kendine kızmak yerine bence kendine bu dönemde şefkatli davranmakta yarar var. Çünkü anlayış göstermen gerekiyor. Vazgeçmek her zaman söylüyorum, yani bir zayıflık değildir aslında. Aksine sevgiyle kendini onarmanın bir yolu olabilir. Ve burada bu kart e, ayrıca başkalarına karşı da ön yargısız olmanı gerektiriyor olabilir. Belki birine kırıldın ama o kişi de böyle kendi yolculuğunda bir şeyler öğreniyor, bir şeyleri değiştirmek istiyor. Ya da böyle bir durumla alakalı ya affedeyim mi yoksa hani ben de kendi yoluma mı bakayım dediğim bir dönem olabilir. Hem hem kalbini hem de enerjini hafifletebileceğim bir e, süreç olabileceğini düşünüyorum. Kısacası bence bu dönem e, boğalar ve yükselen boğalar için bırakman gereken şeyleri bırak, nefes alman gerekiyorsa şöyle bir derinden nefes al, e, sevgiyle hayatına yeniden başla. Çünkü kendine eğer şefkat göstermezsen kimse sana göstermeyecek. Evren sana huzurla karşılık verecek ve bence geçmişi onurlandır, geçmişi affet ama orada kalma. Yeni bir kapı açılmak üzere demek istiyorum. Şimdi romantik melekler kehanetimle devam edeceğim. Şimdi romantik melekler kehaneti destemden iki tane kart seçtim. Bakalım bunlar senin için ne söylüyor? Boğa ve yükselen boğalar için kimya kartı geldi. İkinci kartımda efor sarf etmek. Bakalım ne anlama geliyor? Şimdi bunları kenara koyuyorum.
Efor sarf etmek büyük aşk adımlarınızı atmanız için sarf ettiğiniz enerjidir dedi. Ve kimya kartıyla beraber de ikinizin arasında güçlü manyetik bir çekim var dedi. Şimdi boğa ve yükselen boğalar için arkadaşlar e, romantik anlamda güçlü bir mesaj. Çünkü burada aranda gerçekten, yani iki kişinin arasında gerçekten bir çekim var ama bu bağın büyümesi için senin de kalbini ortaya koyman gerekiyor dedi. Kimya kartı bu dönemde biriyle aranda güçlü bir enerji var. Yoğun bir çekim var ya da ruhsal bir bağlantı oluşabilir. Bu kişi sana kendini canlı hissettirebilir. Sanki uzun süredir hissetmediğin bir kıvılcım yeniden yanabilir. Ama bu kart aynı zamanda sana şunu hatırlatıyor. Görebiliyorsunuz değil mi? Her güçlü kimya eğer emekle taçlanırsa kalıcı olur. Yani burada aslında efor sarf etmek kartı devreye giriyor. Diyor ki bu kart ilişkinin sadece hislerle değil gönüllü çabayla güçlenebileceğini söylüyor. Karşı tarafında ilgisi var ama senin net olman lazım. Duygularını göstermenden korkmaman gerekiyor. Eğer bir ilişkinin içindeysen bu kart ilişkiyi tazele, küçük jestlerle sevgini göster mesajı veriyor. Ve bekarsan da sen de adım at, kalbini kapalı tutma diyor. Yani kısacası aslında e, boğalar ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarım kalbinde bu ilişkiye dair, bu e, kişiye dair bir kimya var. Ama e, bence geçmişte kalmaman gerekiyor bu dönemde. Ee, evren seni yeniden aşka davet ediyor, aşka çağırıyor ve adım atman gerektiğini söylemek istiyorum. Bence bu sefer sadece bir şeyleri hissetmekle bu ilişkinin olmayacağını anlamışsın ve şunu söylüyorsun. Diyorsun ki ya tamam oturduğun yerden beni seviyorsun ama bir eylem yok, bir düşünce yok, benim için bir şey yapmıyorsun. Yani sadece hissetmek önemli değil, göstermek de gerekiyor ve aşk kapında ama kapıyı tamamen senin tekrardan açman gerekiyor diyor bence. Bu dönemde alman gereken mesajlar bu şekildeydi. Umarım uyumlanmışsındır. Umarım senin için her şey güzeldir.